Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Üretimhanemizde güzel gelişmeler var. İlk ağız yavruları biliyorsunuz. Artık çoğu yüzde doksan beşi yeme düştü. Biraz geç yumurtlayan takımlarımız vardı. Onların yavruları var bir on tane civarı. Ama işin şöyle bir güzelliği var. İlk kuluçkadan sonra e, ikinci kuluçkalara da yatıldı ve çıkımlar başladı. Yuvalar yavru dolmaya başladı. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda ne zamandayız biliyor musunuz? Eylül on beşte kuşları eşe attık. Eylül on beş, e, Ekim on beş, Kasım ayının arkadaşlar şu anda e, başları gibiyiz. Şu anda Kasım ayının başları, aynen öyle. Kasım ayının başları gibiyiz. E, yani Eylül, Ekim ayı, Ekim, Kasım aralıkları gibiyiz. Yuvalarda bayağı yavru var. E, bu ağız ilk ağızdan daha iyi olacak. Doluluk oranı anlamında. Niye? Her zaman söylüyoruz. Yer değişikliğinde kuşlar her zaman strese girer. Strese giren kuşlarda üretim performansı düşer. Yani siz mümkün olduğunca üretim performansını arttırmaya çalışırsınız. Evet, bizim yaptığımız uygulamalar olmasa, e, takviyeler olmasa, o ölçülerde o takviyeleri vermesek şu anda biz bu performansı yakalamamış olacaktık. E, ilk ağızda büyük hüsran yaşayabilirdik ama beslenme düzenimiz, rasyon hazırlamamız, ona göre sağlıklı ve doğru bir sistem oturttuğumuz için ilk ağızda bizi hiç de aslında şaşırtmayacak. Hatta beklentimizin de üzerinde performans aldık. İkinci ağızda da aynısı var. Tabii ki hiçbir zaman sorunsuz bir üretim olmaz arkadaşlar. Yani ne diyoruz? Çok kuş çok üretim ama çok kuş çok problem. Ne kadar çok kuşunuz varsa o kadar fazla probleminiz var demektir. Mesela yüz elli takım kuş bakıyorsanız mutlaka aralarında üç takım, dört takım, beş takım problem çıkartacaktır. Ee, bunu engelleme durumunuz yok. Ne kadar iyi bakarsanız bakın problem çıkartıyor maalesef. Bu oluyor, başımıza geliyor. Ee, ama genel itibariyle üretimhanemiz şu anda gayet sağlıklı, gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bir geçen hafta işte bu bir sıcak bir soğuk olayları oldu burada. Bir anda çok sıcak oldu, bir anda soğudu, bayağı dört beş dereceye düştü. Bir anda tekrar yirmi dereceye çıktı falan derken kuşlarımız ağır bir tüye girdi. Ee, yani kuluçkadaki kuşlarımızın ağır bir tüyü vardı. Yuvalıkların içi hep tüy dolu. Her gün yuvalık temizliyoruz. Ee, çünkü çok da tüy olduğu zaman arkadaşlar o da sıkıntı. Tüy temizliyoruz, yerleri her gün temizliyoruz. Zaten normalde her gün temizliyoruz. Yuvalık temizliklerini daha sık yapıyoruz. Dezenfeksiyon, B vitamini, probiyotik, elektrolit, mineral takviyeleri yaptık. Bağışıklık güçlendiriciler kullandık. Bitkisel takviyelerde bulunduk. Ve selam, herhangi bir kayıp yaşamadık.
Bir kayıp yaşadık. Ee, uzun zamandır başıma gelmemişti. Bu üretimhanede bir anda şu arkada, şu yukarılarda bir tane takım hiçbir sıkıntısı yok. Yani erkek bir anda yuvada ölü buldum. Ee, herhangi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir şeyden dolayı korkmuş olabilir. Gece veya bir kuş dışarıdan geçen bir arabanın sesinden korkmuş olabilir. Ee, ölü buldum. Yani oluyor bu tarz şeyler. Bu işin tuzu biberi. Üzüldük mü üzüldük. Güzel bir takımdı. Güzel yavru baktılar. Renk, çok güzel renkli yavrular veriyorlardı. Ee, biz de başka bir erkekle eşledik dişiyi. Dişinin de kötü tarafı şu. yedi tane yumurtası vardı. yedisi de doluydu. Demek ki bir anda gitti. Ee, akut bir şekilde kaybettik. Sağlık olsun. Şimdi isterseniz ufaktan yuvalıkları gösterelim. Hangi takımlar dörtlemiş, beşlemiş, altılamış yavru çıkımı anlamında onlara bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şu manzarayı seviyoruz zaten. Ee, şöyle bir bakalım. altmış altı numaradaki bütün yavrular yeme düştü bu arada. Onu belirteyim. Hepsi. altmış yedi numarada henüz yavru çıkmadı. Yumurtalar var. altmış dokuzda yumurtalar var. yetmişte yumurtalar var. yetmiş birde yumurtalar var. yetmiş ikide iki tane çıkmış. yetmiş üçte yumurtalar var. Bakın yetmiş dörtte dört tane çıkmış. Şöyle bir bakalım isterseniz. Evet, şöyle bir takım. Erkek sarı yüzlü. Mavi, dişi, yeşil parçalı dominant. Bakın şurada dört tane yavru var arkadaşlar. Bir tanesi şu bıc bızlık aşağıda. Evet, mamayı da yemişler. Bugün arkadaşlar spirulinalı mama verdik. Haftada bir veya iki defa kuşların mamasına mutlaka katarım. Ee, bağışıklık güçlendiricidir. Özellikle yorulan, yavru bakan takımlarda çok çok önemlidir. Ee, yakın zamanda onunla alakalı bir video gelecek. Yani şöyle göstereyim hatta size. Şurası da bulaşıklar. Bakın. Mamanın rengini görüyorsunuz herhalde. Bu artan mama bu arada. Biz bu mamaları arkadaşlar eve götürüp tavuklara veriyoruz. Şöyle bir mama. E, şu yeşil renginin sebebi spirulina arkadaşlar. Tabi belirli oranları var bunların. Doğru da spirulina olmak zorunda. Her spirulinayı da kullanamazsınız. Çünkü yüzde altmış beş civarı bir protein değerine sahip olmak zorunda. Neyse. yetmiş beşe gelelim. yetmiş beşte beş tane yavru var. yetmiş beş. Evet, çok güzel bir takım. Çok da güzel renkler veren bir takım. Şöyle. beş tane dedik ama dört tane mi var burada? bir, ha beş tamam. Arkadaşlar kursağı görüyor musunuz? Bu arada bilezikleri de takıyoruz. Bu ne? Bu benim kendi şahsi bileziğim arkadaşlar. Bu kuşlar minyatür boyda bunların yavruları yarışmaya giremeyeceği için iri yavrular olacak çünkü. O yüzden kendi bileziklerimi takıyorum. Ee, kursağı görüyorsunuz zaten yeşil yeşil. Mamayı yemişler. Yavrulara kusmuşlar. Bu şekilde faydalı oluyor zaten. Evet, yetmiş altıda büyük yavrular var. Onu biliyorum. yetmiş yedide üç yavru varmış. Bir de kremiyo takım.
üç yavru mu? üç yavru, evet. Bakın. Yerine koyalım, fazla rahatsız etmeyelim. Evet, gelelim. iki var, iki var, iki var, üç var, geç. Şöyle çok olanlar vardı. üç var. Burayı geçelim. Mesela bakın bir numara var. bir numarada ne diyor? altı tane çıkartmış. Bu arada bunların ilk kuluçkası arkadaşlar. Bu erkeğe daha önce üç tane dişi attım. Olmadı. Bu oldu. Kremio dişiyle eşleşti. Şöyle göstereyim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane de son yumurta var. Bu yavrular çıkarsa kaydıracağım. Bu son iki yumurta arkadaşlar. Evet. Şöyle güzelce de bir de ortalayalım. Ha bu arada bunların son iki yavrusuyla başka yuvanın son iki yavrusunu takas ettim. Aynı anda çıkmadı. Çok küçüktü yavrular. Ee, hani boylandırma, bir nevi boylandırma. Oradaki en büyük yavruları aldım. Buraya koydum. İki tane büyük yavru vardı. Buraya koydum onları. Buradaki iki tane küçük yavruyu da oraya koydum. Evet. Beş numara var. Dört tane yavru var diyor. Evet. Dört tane yavru var. Yumurta da var. Dolu bir yumurta ama o yumurta herhalde yavrular bakın arkadaşlar tüylenmiş. Artık daha bu saatten sonra zor. Dört yavru bakacak. Evet, burada üç var. üç var. Japoneslerimiz arkadaşlar dörtledi bu arada. Ee, Emine Tezcan hanımefendiye e, biliyor, iyi sıkı takipçiler bilir. Facebook'ta e, soruların cevaplandığı Doğu Karadeniz Muhabbet Kuşu grubumuz var. Oranın e, yöneticisidir Emine Hanım. E, kendisine dört tane Japones gönderdik. Bu video yayınlandığı zaman büyük ihtimalle Emine Hanım e, bilgilendirmeyi yapacaktır büyük ihtimalle grupta. E, o yavrulardan iki tanesi kremiyorlar bunların yavrusu. Diğer iki tanesi bunların yavrusu. Yani iki kremiyo da erkek, diğer ikisi de dişi. Hani akraba çaprazlaması değil, kardeş çaprazlaması olmayacak. Bu bu arada dördüncü, kaçıncı yumurtasını yaptı? Ha, bu dördüncü yumurtasını yapmış arkadaşlar. Bu altı yumurta yaptı. Dört tanesini çıkarttı. Gayet sağlıklı bir şekilde bakıyor. Çok rahatsız etmeyelim. Evet. Şimdi on dokuz numara. on dokuz numara mesela beş tane çıkartmış. Rainbow takımla Leslie dişimiz vardı hatırlarsanız. Kızım bir müsaade et. Bakın şöyle. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yavrumuz var burada arkadaşlar.
beş tane yavru. iki tane de yumurta var. Yumurtalardan biri bugün yarın çıkar. Bakın şu yumurta. Bu altıyı bulur. Geçen az beş, geçen az beşten fazla yavru bakan takım yoktu. Bu az olacak herhalde. altı yediyi göreceğiz. Ee, yirmi iki numara var. yirmi iki numara var. yirmi iki numarada geçen az dört tane yavru baktılar. Bana göre muazzam yavru baktılar. Gerçekten. Benim üretimhanemde en beğendiğim e, altı yedi takımdan bir tanesi bakıcılık anlamında. dört yavru baktılar ama yani en küçük yavruyla en büyük, yani dördü de üretime uygun yavru arkadaşlar. beş baktı, beşi de üretime uygun olur. Güzel bir sinerji tutturdular. Arkadaşlar şöyle burada da beş tane yavruları var. Az önce dedim ya yavru, bunun iki yavrusunu aldım. Az önceki yuvaya kaydırdım videonun başındaki. Oradaki en küçük iki yavruyu da şunları da buraya kaydırdım arkadaşlar. Evet, yerine koyalım. Yukarıda üç çıkmış, burada üç çıkmış, burada üç çıkmış, burada dört çıkmış mesela. yirmi altı numara. Ee, burada jumbo kırığı bir takımımız var. Hatta jumbo, erkek jumbo bile denilebilir. Burada dört tane yavru, dört tane de yumurta var. Fazla rahatsız etmeyelim. Anne besliyor, içeride yatıyordu çünkü. Evet, mesela otuz bir numara Hatay. otuz birde beş tane yavru çıkmış. Öyle işaretledik. Beslerken yakaladık sizi. Neyse, video lazım. Video, video çekmemiz lazım çocuklar. Bakın beş tane yavru burada. bir, iki, üç. Bak aşağıda dört, bir de şu beş. Bunlar çok güzel renkli yavru veriyorlar. Bunların yavrularına arkadaşlar bilezik takıyoruz. Nasipse önümüzdeki sene e, bunun yavruları yarışmalarda olacak. Minyatür boyda. Hepsi değil tabii. Beğendiklerimiz. Burada üç tane var. Ee, otuz sekiz numara kırmızı göz eşlememiz var. Görüyorsunuz. Anca yemek yesinler. Çünkü yedi tane yavruları var. Kolay değil. yedi tane kırmızı göz arkadaşlar. yedi tane kırmızı göz. Gerçekten. De ilk ağızları bekledik, bekledik, bekledik. Hepsi de sağlıklı. Kursaklarını doyurmuşlar. Kursakları dolu. Aslında sekiz yavrusu vardı. Bir yavrusunu biz e, kaydırdık. Hepsi bilezikli bu arada. Ya da en küçük yavru değildi herhalde ya. Bakayım. Yok, bu da bilezikli. Hepsine bilezik taktık arkadaşlar. T K P bileziği taktık. Çünkü kremiyor. Kırmızı göz. Bunun içinde büyük ihtimalle şöyle bakayım. Bu değil. Ee, bakın bu kırk bir numarada üç tane yavrumuz çıktı. Orada yanlış hatırlamıyorsam altı yumurtamız vardı. Ee, üçü çıktı. Burada biraz büyümüş yavrularımız var. Şöyle göstereyim.
Böyle dört adet. iki tane gri klasik. iki tane de beyaz yavrumuz var. Daha şu yavrumuza bir bakalım. Yeme düşmüş mü? Yok. Daha henüz iki üç günü daha var bu yavrumuzun. Evet. Burada üç. Jumbo takımımızın dokuz yumurta yaptı. dört tanesi çıkarttı ama dokuz yumurtanın arkadaşlar iki tanesi mi üç tanesinde boştu. E, altı dolu yumurtası var. dördü çıktı. iki tanesi var. E, bunlar üç yavrularını çıkarttı. üç tane yavrusunu çıkarttı. dört tane. Bu elli üç numara benim canımı sıktı. Bu elli üç numara biliyorsunuz Rize'nin plakası. dört tane yumurta yaptılar. Başka da yapmadılar. dört yavrunun dördünü de çıkarttılar ama bu arada. Neyse dört tane baktırırız. Olmadı. Çok fazla yavrusu olan dişimizin kafaya bak. Yemek yemekten, <laughs> mamaya dalmaktan kafayı hep renklendirmiş. elli bir numarada altı tane yavrumuz var arkadaşlar. Ama bunlar biraz büyümüş yavru. Yakın zamanda yeme düşmeye başlar. Yani ikinci ağız değil. İlk ağız yavrusu bunların. elli dokuz numara altı yapmış. Hani geçmiş videoları hatırlayan bilir. Üretimhanemizin en yaramaz takımının takımı bu. Yavrularıydı daha doğrusu. Şöyle bir şöyle göstereyim. Allah Allah. Şöyle. Heh. bir, iki, üç, dört. Allah Allah. altı yazmışım. altı tane koymuşum ama beş tane yavru var burada. Demek ki bir tanesini yanlışlıkla takmışız. Bir tanesini alalım. Bizim kandırıyorsunuz lan. Şöyle bir taneyi tık aldık. Evet, üç yavru burada var. Buraya gelelim. üç yavru burada. Jumbolarımız güzel bu arada. Jumbolarımız tekrardan şöyle erkeğe gösterelim. Jumbolarımız henüz yavrularını çıkartmadı ama dişimiz yedi yumurta yaptı. beş yumurta kesin dolu. Hatta bence hepsi dolu olacak. Bu ağza güzel performans bekliyoruz jumbolarımızdan. Evet, burada iki yavrumuz var. Bir yavru. Daha yeni çıkarttılar arkadaşlar. Bugün çıkarttılar ilk yavrularını. Bir. Bir tane de burada var. Sarı görüyorsunuz. Artık şey yapıyoruz. Mesela bir yere sarıyla başladıksak hep sarı. Yani bunun gibi değil. Burada da beş yavrumuz var. Bu da sonradan gelen yavrular. Ve beş tane yavru burada var. Bak şurası bir saniye.
En küçük yavru çok küçük diğerlerine nazaran, görüyorsunuz. Umarım yaşayabilir. Evet. Şu şeyimiz çıktı. Tekrar takalım. üç yavrumuz var burada çıkmış. İlk yavrusu çıkmış bugün. üç yavrusu var. beş tane yavrusu olan bir takımımız var. Bunların ilk ağzı bu arada. Onları da göstereyim size. İri bir takım arkadaşlar. İngiliz kırığı bu takım. Şöyle göstereyim. Şunun rengi çok güzel. Gerçekten şu baş parmağımla tuttuğum. Rengi lila, muazzam bir rengi var. İsteyenler iletişime geçebilirler. Şimdiden ayırtabilirler. Evet, bir tane dişimizde üzücü bir sıkıntı oldu. Artık nazara mı geldi? Yavruları da çok güzel renk atıyordu. Yumurta sıkışması oldu. Yumurtayı çıkarttık. Ee, ama biraz beklemesi gerekiyor. Üretimde kullanmayacağız büyük ihtimalle onu. Yani erkeğin yanına atalım. Bir süre orada rahatlasın, strese girmesin. Ondan sonra üretimden çekeceğiz. Evet, yüz yirmi dört numara dört tane yavru çıkartmış. Annemiz de maşallah. Bakın arkadaşlar, dört tane yavru çıkartmış. üç tane yavru var. Şu yumurta sanki bozulmuş gibi. Diğer iki yumurta gayet sağlıklı duruyor. Bekleyip göreceğiz. Yani ben biliyorsunuz arkadaşlar, üretimde bir takım beş tane, yani öyle sekiz tane, yedi tane, sekiz tane, dokuz tane yumurtlamasına gerek yok. beş tane yavru yeme düşürsün. Muazzam orandır. Yani bir kuşun çok yumurtlaması önemli değil. Tabii ki önemlidir. Fakat e, ne kadar çok yumurtlarsa o kadar fazla yorulur. Şimdi beş takım yavru bakanla sekiz, beş tane yavru bakan takımla sekiz tane yavru bakan takım bir değil. sekiz bakınca çok yoruluyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. O yüzden en iyisi beş yavru bakmasıdır. yüz otuz numara dört diyor. Bunun da ilk ağzı bu arada. Bu beş yumurta yaptı. dördünü çıkarttı. Bakın şu kursağındaki sarı şeyler arkadaşlar. Kursak sütü, kursak mayası, kursak duvarından salgılanan bir ürün. Evet. Yavrularımız çıktı. Bu arada kendimize ayırdığımız damızlık, damızlığa ayırdığımız kuşlar. Şöyle göstereyim. Bunları kendimize ayırdık arkadaşlar. Buradalar. Burada da birkaç tane var. Yani bir yaklaşık seksen yüz tane falan kendimize ayırdık iki ağızdan. Ee, şurada Yakın zamanda gönderilecek kuşlar var. Ee, Batman'a gidecek, efendime söyleyeyim, e, Düzce'ye gidecek, ee, bak farklı yerlere gidecek. Şimdi tam ajandaya bakmam lazım. Siparişler var. Ee, bu hafta içi ve hafta sonu kuşları göndereceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, güzel serin bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.